Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte ve kardeşimle birlikte PK XD'de oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi çok uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar oyuna başlamadan önce sizlere gizli kutunun yerini göstermek istiyorum. Hemen gizli kutunun yerini göstereyim. Buradan böyle gidiyorsunuz. Böyle alın. Şöyle şuraya kadar gidin arkadaşlar. Burada zaten kendiliğinden size atıyor. Şöyle şu şey gelecek şimdi. Onun arkasında bir gizli kutu var. Ama ben onu aldığım için sizlere yani gösteremem. Ama göstereyim nasıl alındığını. Ben aldım. Dediğim gibi. Kardeşim daha almadı. O da geliyor. O da alacak. Zaten gerçekten çok büyük, çok büyük, büyük bir kutu. Hemen görebilirsiniz. Bekliyoruz gelmesini. Buraya geldiği an böyle zıplayacaksınız. Evet arkadaşlar, bu şey geldi. Böyle zıpladığınız an size zaten kutu gelir. Onu alırsınız. Açarsınız. Bir şeyler çıkar. Böyle gizli kutunun yerini de gösterdim sizlere. Oy, çok hızlı gittim. Şimdi birazcık parkur oynayalım. Parkura gidelim. Parkura gitmeden önce ben bir pet almak istiyorum. Pet alalım arkadaşlar. 6000 liralık pet alacağım. Uzun zamandır gerçekten pet almıyordum. Böyle bir pet aldım. Ve şimdi ben bir reklamlarını izleyeyim. Sonra geleyim. Evet arkadaşlar. Ben petimin videolarını da izledim. Şimdi ne yapalım? Sizinle birlikte. Burada da kardeşim var ve havada kalmıştı az önce. Bu arada ben mavi takımım. Bunu da söyleyeyim. Anlamışsınızdır zaten kıyafetlerimden vesaire. Şimdi buradan değil de şuradan paten oyunu oynayalım. Böyle bu arada evimde burada bu şekilde. Tıt tıt. Şimdi sizlere evimi göstereyim birazcık. Böyle kaba taslak göstereceğim. Böyle oda var. Bu arada biz yıldız paketini almıştık arkadaşımla. Gerçekten çok güzel. Ben elmas biriktirip kıyafet alacağım. Bunu da söyleyeyim. Şuradan böyle hemen geçtik. Burası da benim odam. Girebilirsem evet. Böyle kaba taslak gösteriyorum. Siz bana arkadaşlık isteği atarsanız siz kendiniz de gezebilirsiniz. Birazdan sizlere numaramı da gösteririm. Arkadaşlık isteği atmak isteyenler için.
Çıkamıyorum. Böyle kaba taslak gösterdim evimi. Siz net görmek istiyorsanız bir ara oyuna girer bakarsınız arkadaşlar. Bu arada adım EBR123. Numaramı da hemen bakalım. Numaram da 121.
Evet arkadaşlar, benim ismim de Rümeysa.
Gelmek isteyenler için.
Benim numaram 6366.
Evet, onunki de 63-66'ymış numarası. Arkadaşlık isteği atmak isteyenler için göstereyim dedim. Şimdi bunu oynayalım hemen hızlıca. Ben bunu yapabiliyorum bayağı bir iyi. Arada bir yapıyorum, arada bir yapamıyorum. Değişik. Öyle. Evet, bitirdim parkuru. Bir de sizinle birlikte paten parkurunu da geçelim. Bu arada arkadaşlar mavi takım vesaire nasıl ilerliyor? Onu da bilenler söylerse çok sevinirim. Nasıl yani 8 oluyor? İşte 7 oluyor falan. Onu da bilenler mutlaka söylesin. Böyle hızlı bir şekilde gidiyoruz. Hop. Böyle gidiyorum işte. Sonra başka daha ne yapabiliriz? Aklıma gelmiyor çok fazla. Ben PK XD bug'larını da göstereceğim arkadaşlar. Ama bu videoda göstermeyi düşünmüyorum. Başka videolarımda PK XD bug'ları da olur. Gelecek yani. PK XD bug'ları da gelecek. Öyle. Bu arada mavi takım 8, kırmızı takım 8 eşit gidiyoruz. İnşallah kazanırız diyorum.
Evet.
Böyle bug'lar gelecek dediğim gibi. Ne yapabilirim? Aklıma bir şey gelmiyor arkadaşlar. Evimizi düzenleyebiliriz istiyorsanız. Evimizi düzenleyelim. Hop. Şöyle bir şeyler ekleyelim. Ne ekleyebiliriz? Belki de eklenecek bir şey bulamam. Süslemelerden bir şeyler, süsler ekleyelim. Şunu ekleyeceğim. Şöyle bunu ben odama eklesem. Buraya ekleyeyim çünkü odamda yer yok.
Böyle. Bu arada ben örümcek evi de almayı düşünüyorum ama ne zaman alırım bilemiyorum. Öyle olacak. O şekilde. Arkadaşlar bugün gizli kutunun yerini gösterdim ve birazcık da böyle oynadık. Bugünkü videomda bu kadardı. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atıp bu videomuza like atıp ve kanalımıza hala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşürüz.